Kanalıma hoş geldiniz. Akrep Burcu 15-21 Aralık haftası. Şanslı işaretler, büyük fırsatlar, kozmik bilgelik, mucizeler. Para, zenginlik, varlık, huzur, refah. Sevgili Akrep Burcu, bu hafta enerjiler sizin için sıradan bir zaman dilimi değil, küllerinden yeniden doğan bir bilgenin haftası. Gökyüzü, Akrep'in derin sezgisini, ruhsal gücünü ve kararlılığını adeta kutsuyor. Çünkü bu hafta evren sizinle önemli bir hesaplaşma değil, büyük bir ödüllendirme enerjisi üzerinden konuşuyor. Sırların açığa çıktığı, yoğun sezgilerin güçlendiği, finansal fırsatların bir anda görünür olduğu, geçmişte verdiğiniz emeklerin adeta evren tarafından faizli şekilde geri ödendiği bir hafta başlıyor. 15-21 Aralık haftası Akrep Burcu için zenginlik, fırsat, dönüşüm ve mucize kapılarının ardına kadar açıldığı bir kader haftası. Şanslı işaretler. Bu hafta akrepler için şansın doğrudan çalıştığı bazı sembolik işaretler beliriyor. Kendinizi şu işaretlerle karşı karşıya bulabilirsiniz. Aniden içinize doğan güçlü bir his. Beklediğiniz bir haberin hızla gelmesi. Bir konuşmamın kaderinizi değiştirmesi. Bir kapının kapanırken diğerinin şaşırtıcı şekilde açılması. Güvendiğiniz iç sesinizin hiç olmadığı kadar netleşmesi. Para konusunda bir kolaylık, bir rahatlama, bir işin üst üste rastlantılarla ilerlemesi. Bunların her biri aslında evrenin hazırsın akrep, şimdi yükselme zamanı değişinin sembolleri. Şans enerjisi bu hafta yalnızca küçük bir tesadüf değil. Karanlıktan ışığa geçişi temsil eden büyük bir yükseliş rüzgarı. Para, zenginlik ve varlık enerjisi akrebe doğru akıyor. Bu hafta finansal gökyüzü akrep için adeta parlıyor. Uzun zamandır sıkışan ya da askıda kalan finansal konular artık görünür bir hareketlilik içinde. Bu hafta yeni bir iş fırsatı, güçlü bir ortaklık, beklemediğiniz bir parasal destek, gelir artışı sağlayan bir proje, yüksek kazanç potansiyelli bir teklif, ek iş fırsatları, borçların kapanması veya hafiflemesi, maddi huzurun artması, zenginlik bilincinin güçlenmesi gibi etkiler devrede. Akrep Burcu için bu hafta varlık enerjisi yeniden aktive oluyor. Hayatınızın finansal kısmı sanki tekrar canlanıyor ve uzun zamandır beklediğiniz akış hızla size doğru dönüyor. Ve gökyüzü özellikle diyor ki, akrebin emeği boşa düşmez. Bu hafta emeğin karşılığı altın değerinde.
Zorluklar arasında kozmik bilgelik, derin dönüşüm haftası. Akreplerin doğasında zaten bir bilgelik vardır. Bu bilgelik bu hafta öyle bir güç kazanıyor ki, eski zorlukların tümü artık gerçek bir öğretmene dönüşüyor. Bu hafta yaşadığınız her şeyi şu üç cümle açıklıyor. Bu bir tesadüf değil. Bu beni yukarı taşıyor. Bu, geçmişte yaşananların ödülü. Bu nedenle karşınıza çıkan küçük sıkıntılar bile aslında sizi daha doğru bir yola yönlendiren yumuşak evrensel müdahaleler gibi çalışacak. Akrebin krizlerden güçlenerek çıkma özelliği bu hafta bir kez daha kendini gösterecek. Her zorluk size bir fırsat kapısı açacak. Kozmik mucizeler kapınızı çalıyor. Bu hafta Akrep Burcu'nun hayatında mucize dediğimiz şeyler küçük umut parçaları değil, yüksek titreşimli dönüşüm anları şeklinde çalışacak. Şu konularda mucizevi gelişmeler gelebilir. Bir türlü ilerlemeyen bir işin aniden hızlanması. Beklemediğiniz birinden maddi o manevi destek. Güçlü bir kişinin sizi fark etmesi. Hayat planlarınızda büyük bir kolaylık. Sanki evrenin size görünmez bir yardım eli uzatması. Hiç hesapta olmayan bir fırsatın belirmesi. Şifa, arınma, ruhsal ferahlık. İçsel gücünüzün yeniden parlaması. Akrepler için evren bu hafta şöyle diyor. Artık karanlık bitiyor. Şimdi ışık yükseliyor. Huzur, refah, ruhsal güç. Bu hafta huzur enerjisi Akrep burcuna derinden nüfuz ediyor. Kaotik dönemlerin sonrasında gelen sakinlik duygusu, ruhsal bir yenilenme yaratıyor. Bu hafta ev içinde huzur, içsel denge, enerji temizliği gibi hissedilen bir ferahlık, daha berrak düşünme, kendine güvenin yükselmesi, korkuların azalması, geleceğe yönelik netlik, ruhsal yenilenme çok görünür olacak. Bu huzur halinin bir yan etkisi var. Para akışını hızlandırmak. Çünkü akrep ne zaman zihinsel olarak berraksa, hayatında her şey çok daha hızlı çözüme kavuşur. Büyük fırsatlar. Akrep, güçlenmek için hazır. Bu hafta Akrep Burcu için büyük fırsatların kapısı ardına kadar açılıyor. Özellikle kariyer, finans ve sosyal çevre bağlantıları üzerinden güçlü fırsatlar oluşabilir. Öne çıkan başlıklar. Prestijli bir teklif. Güçlü kişilerle bağlantı kurma. Yüksek potansiyelli iş anlaşmaları. Yeni gelir kaynakları. Terfi, pozisyon değişimi, tanınma. Uluslararası fırsatlar. Sosyal platformlarda görünürlüğün artması. Uzun vadeli projelerde başarı. Güçlü bir dönüşüm hamlesi. Bu hafta Akrep için ana tema. Yükselmekten korkma. Sen zaten buna doğdun.
Akrep Burcu'na evrensel mesaj. Bu haftanın evrensel mesajı güçlü ve net. Eski döngü kapanıyor. Yeni bir varlık, bolluk ve zenginlik döngüsü başlıyor. Senin içindeki güç şimdi gerçek şekliyle ortaya çıkıyor. Evren kapılarını açtı. Artık sadece yürümek kaldı. 15-21 Aralık haftası. Akrep Burcu. Kozmik derinlik, bilgelik ve mucizevi fırsatlar haftası. Kozmik nabzın en güçlü attığı hafta başlıyor. Sayın seyirciler, değerli Akrep burçları. 15-21 Aralık haftasına girerken gökyüzü adeta sizinle fısıldaşıyor. Bu hafta Plüton'un dönüşümsel radyasyonu, Mars'ın direktif verici gücü ve Güneş'in bilinç alanını aydınlatan titreşimi sizin için birleşiyor. Hayatınızın pek çok alanında, kariyerden ilişkilere, ekonomik gelişmelerden içsel dönüşümlere kadar, sanki bir düğmeye basılmış gibi hızlanan bir enerji akışı devreye giriyor. Bu, sıradan bir hafta değil. Bu, Akrep Burcu'nun alttan çalışan kader mekanizmalarını yüzeye çıkaran, saklı potansiyelleri görünür kılan bir hafta. Gökyüzünün mesajı çok net. Hazırsan yükseltiyorum. Ve siz hazırsınız. Genel hafta aktivasyonu. Plüton, Mars, Güneş üçgeni ile kader çizgilerinde hızlanma. Bu hafta Akrep Burcu için kadim bilgi uyanışı, derin sezgisel açılma, kalıcı başarı kapıları temaları aktif. İçgüdüleriniz keskinleşiyor. Sezgisel algı 5 değil, 6. değil, adeta 10. his seviyesine çıkıyor. İnsanların niyetlerini okuyorsunuz. İş hayatında perde arkasındaki gelişmeleri önceden seziyorsunuz. İlişkilerde gerçek niyet görünür hale geliyor. Ekonomik fırsatlar sizi çağırıyor. Bu kadar güçlü bir enerji birleşimi her yıl sadece birkaç kez gerçekleşir. Bu haftanın anahtar cümlesi. Derine inersen, zenginliğin köklerine ulaşırsın. İş ve kariyer, otorite alanınız yeniden tanımlanıyor. Bu hafta iş yaşamınızda gökyüzü size 3 mesaj gönderiyor. Bir stratejik güç kazanımı. Mars'ın konumu, özellikle Akrep'in kontrol ve strateji tarafını güçlendiriyor. Bu, iş hayatında söz sahibi olma, iddialı çıkışlar yapma, masa başındaki tereddütlü kararları netleştirme haftası. Yeni görev teklifleri, proje liderliği, üst yönetimden gelen özel çağrılar, finansal ortaklığa dayalı işbirlikleri, size danışılan önemli dosyalar. Bu tarz gelişmeler çok yüksek. İki gizli rakipler görünür oluyor. Plüton, perde arkası dinamikleri açığa çıkarıyor. Kim dost? Kim gizli rakip?
Kim sizin gölgenizden bile korkuyor? Kim başarılarınızı kıskanıyor? Bu hafta gerçekler tek tek ortaya dökülür. Bu bir tehdit değil. Bu bir güç avantajı. 3. Kariyerde sıçrama noktası. Jüpiter'in destekleyici açıları kariyer alanında kırılma eşiği yaratıyor. Özellikle yönetim kadroları, finans sektörü, medya, iletişim, teknoloji projeleri, eğitim, danışmanlık, uluslararası bağlantılar alanlarında büyük fırsatlar var. Bu hafta alınan kararlar, 2025-2026 döneminizin kaderini belirleyen ana düğüm noktası olabilir. Para, zenginlik, varlık, refah. Finansal kaderinizde yükselme başlıyor. Bu bölüm beklediğinizden daha güçlü. Birinci maddi kapılar açılıyor. Bu hafta gökyüzü size özellikle parasal büyüme, yatırım genişlemesi, nakit akışı artışı vaat ediyor. Plüton'un para alanınızdaki etkisi kaderi gelişmelere işaret ediyor. Bu dönem, beklenmedik gelir, yüksek tutarlı ödeme, uzun zamandır gecikmiş bir paranın gelişi, banka kredi başvurularında hızlı onay, yeni yatırım araçlarından kazanç, zenginlik kaynağı olabilecek teklifler gündeme gelebilir. İkinci finansal sezgiler güçleniyor. Akrep burcu zaten sezgisel bir burçtur ama bu hafta paranızı adeta radar sistemi ile yönetiyorsunuz. Ne zaman harcamanız gerektiğini, neye yönelmeniz gerektiğini, hangi adımın size uzun vadeli kazanç getireceğini hissediyorsunuz. Üçüncü varlık bilinci. Zenginlik sadece para değildir. Bu hafta varlık bilinci açılıyor. Kendine güven, içsel zenginlik, kolektif bilince erişim, karar verirken güç enerjisi, keskin sezgilerle doğru yönü bulma. Bunların tamamı maddi dünyaya direkt yansıyacak. Aşk ve ilişkiler derin analiz. Kalbinizin gizli odaları aydınlanıyor. Bu bölüm, Akrep Burcu'nun en derin alanı. Ve bu hafta romantik hayatınız olağanüstü derecede önemli. Birinci mevcut ilişkiyi dönüştürme gücü. Plüton'un etkisiyle ilişkilerde duygusal bağ güçleniyor. Kıskançlık gölgeleri şifalanıyor. Tutku yükseliyor. Geçmişte konuşulamayan konular konuşuluyor. Bağ yeniden yapılandırılıyor. Biz bilinci güçleniyor. Bu hafta ilişkilerde kozmik bir derinleşme var. İkinci yeni aşk arayanlar için kaderi karşılaşma. Bekar akrepler. Bu hafta kader çemberine giriyorsunuz. Tesadüf gibi görünen ama aslında ilahi zamanlamanın bir parçası olan bir karşılaşma yaşanabilir. Bu kişi, güçlü kişiliğe sahip, Etkileyici bakışlı. Finansal olarak stabil. Kendi ayakları üzerinde durabilen. Size zihinsel ve duygusal olarak karşılık verebilen bir karakter olacak. Bu ilişki kader anlaşması enerjisi taşıyor. Üçüncü, eski bir ilişki yeniden gündemde olabilir. Evet, bu ihtimal yüksek. Ama dikkatle söylüyorum. Bu hafta geri dönen kişi artık değişmiş biri olabilir. İlişki iki tarafta da dönüşmüşse kapı açılabilir. Dönüşmemişse gökyüzü sizi korur ve kapıyı kapatır. Sağlık, plus enerji, on bedensel dönüşüm. Akrep burcu bu hafta. Hormonal denge, uyku düzeni, bağışıklık sistemi, yoğun enerji akışı, sezgisel yorgunluk, vücutta detoks ihtiyacı, alanlarında hareketlenmeler yaşayabilir. Bu ne demek? Bedeniniz sizi yeni bir döngüye hazırlıyor. Yüksek enerji akışı zaman zaman baş ağrısı, yoğun rüyalar, mide hassasiyeti getirebilir. Bu geçicidir. Beden sadece dönüşüme hazırlandığını söylüyor. Hayat, yaşam, ruhsal bilgelik. Bu hafta ruhsal enerjiniz zirvede. Rüyalarınız kehanet gibi. İç sesiniz rehber gibi. Hisleriniz radar gibi. Kararlarınız keskin. Varlık enerjiniz geniş. Bilgelik alanınız aktif. Bu hafta birçok akrep burcu hayatım değişiyor diyecek. Haftanın şanslı işaretleri. Siyah, bordo, koyu mor renkler. Akşam saatlerinde gelen haberler. Su elementiyle temas, duş, deniz enerjisi, akarsu sesi. Sessiz mekanlarda alınan kararlar. Kartal, kelebek ve lotus sembolleri. 8, 17, 21 sayıları. Perşembe, cumartesi günleri. Fırsatlar. Büyük bir parasal teklif. Münferit yatırım fırsatı. Yeni bir iş ortaklığı. Uzun vadeli ilişkiye dönüşecek romantik başlangıç. Beklenmedik bir haberle gelen kariyer kapısı. Manevi bir rehberlik anı. Bir yeteneğinizin keşfedilmesi. Bu hafta fırsatlar sadece kapınızı çalmıyor. Kapıyı kırıp içeri giriyor. Kozmik Bilgelik Mucizeler Bölümü. Bu hafta Akrep'in kaderinde ilahi zamanlama, evrensel tılsım, ruhsal koruma, karmik çözülme, şifa kapıları, bereket akışı, derin sezgi açılımı, manevi ustalık, temaları aktif. Yalnız değilsiniz. Bu hafta görünmeyen alemler yanınızda. Akrep Burcu için kader kapılarının aralandığı hafta. 15-21 Aralık haftası. Akrep Burcu için yükseliş, zenginlik, romantizm, dönüşüm, bilgelik, fırsatlar ve kaderi olaylar haftasıdır. Bu hafta para akıyor, aşk derinleşiyor, kariyer yükseliyor, kalp genişliyor, ruh güçleniyor, şans kapıları açılıyor, bilgelik alanı aydınlanıyor.